Beni getirir misin?
Hı.
Ben nasıl yani?
Acaba.
Hayır ya, iyisin.
Kanka yurttan çıkasım gelmedi ya.
Şimdi bir kahve içeceğiz ve ben geçen hafta yoktum okulda. iki üç gün yoktum ha. Geçen hafta. Sen de bayağıdır görüşmüyoruz.
Ben de
Sen de yoktun gerçi. O yüzden geçen haftanın değerlendirmesini yapacağız.
yurtta mı? Daha gelmedi.
Güzel. Başka ezberleyen kim var?
Hamdolsun. Neredeyiz? Güzel, çok güzel.
Bahsedilebilir. Karanlık enerjinin miktarı mesela, karanlık enerjinin miktarı biraz daha fazla olsa evren çok daha önce ivmelenmeye başlayacak. O zaman galaksiler toparlanamayacaktı ve biz olmayacaktık yine gibi. Yani daha çok şey anlatılabilir.
Çok zevk aldık yani. Büşra yazmış buraya. Şimdi yüzüklerine bakın. Çok güzel değil mi?
Diğeri sende olduğu için.
Bu da bende. Şöyle göstereyim. Sonsuza kadar benim olacak. Bugün güneş çok güzel değil mi? Ne yaptık? Merve ile buluştuk. Resim yaptık. Çok sardı.
Yüzyılda bir gerçekleşen.
Çok uzun ara veriyoruz. Böyle olması daha mı iyi bilmiyorum.
Bir yandan iyi.
Özlüyoruz bir yandan iyi ama.
Evet. Bir yandan da bayağı şey birikiyor.
Evet.
Gerçekten.
üç saattir konuşuyoruz.
Güzel güzel oldu.
Neyse öyle resim yaptık.
Eski günlerimiz.
Evet şimdi de şey.
Piknikli, resimli piknik yap.
Evet. Şimdi de yemek yemeye gidiyoruz. Acıktık çünkü. Nasıl anlatacağım? Şu acılı, şu da tavuklu. Şimdi deneyeceğiz. Merve ile. Selam ver.
Selam.
Deneyeceğiz. Önce kıramıyoruz bile bile.
Ben kıramadım galiba.
Allah canım. Olsun. Bak yazıyor kanka.
Tamam.
Birinci çubuğu. Orta ve yüzük parmağımız. Ne alaka ki? Yüzük diyor. Yüzük bu.
Orta ve baş parmağımızın.
Yüzük diyor kanka.
Tamam şura.
Yüzük parmağı hangisi?
Ha.
Ay koluma geldi. Ben bunu tutamıyorum. Gösterebilir misin? Ben bunu tutamıyorum. Deneyeceğim. Deneyeyim. Böyle. Doğru mu?
Aha.
Bunu böyle mi?
Bak işte evet.
Ama nasıl kapatacağım? Böyle.
Evet evet.
Doğru mu şu an?
Doğrudur.
Doğru.
Yine.
Doğru doğru. Doğruymuş şu an. Ben kapatabileceğime şu an inanmıyorum. Kapatamıyorum. Nasıl? Daha mı kolay oluyor?
Aa.
Çok bir anlamı kalmadı şimdi.
<laughs>
Böyle daha kolay. Ha, böyle deneyelim.
Ben şunu kırdım ya.
Aa, nasıl gireceğim ona? İki elimle tutmadan yiyemiyorum yine de. Tutma yemek çok zor.
Teşekkür ederim canım. <laughs>
Ben birazdan çatala geçeceğim. Deneyim olsun diye şu an. Şimdi mekanı yorumluyoruz, yemeği. Ben yanlışlıkla üç acılı söylemişim. Çok acıydı. Birle başlayın arkadaşlar. Ben bu kadar acı olacağını tahmin etmemiştim ama güzeldi.
Ben
Lezzetliydi. Yorum evet sen de.
arkadaşlar ben tavuklu söyledim. Bayağı güzeldi. Tavuklu ve sebzeli. İçinde beyaz lahana, havuç gibi şeyler var.
Burada, burada çok tutamıyorum. Hızlı anlat.
Yani on üzerinden bir yedi sekiz veririm.
yedi sekiz. Ben?
Sen?
Ben de yedi veriyorum.
İyi yine.
yediydi.
Seninki acı görünüyordu. Ben onunkini yemedim.
Çok acıydı. Bu kadar.
Biber acısı olduğu için böyle direkt boğazı yakan bir şey. Benimki tatlı acı, soya soslu falandı.
Evet. Ha.
Bayağı güzeldi.
Zor bitirdim. Bir dahakine bir daha yer miyim mesela yerim.
Hı.
Ama bir oranında. Çok acı çünkü.
Ben yerim benimkini yani.
Aynısını. Öyle. Şimdi çay içeceğiz. Çaycıda görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Efektli.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Bugün bir şeyler anlat hadi.
Çay içmeye geldim. Ne anlatayım?
Bilmiyorum, sen karar ver.
O zaman Platon'un mağara metaforunu anlatayım.
Ben daha ufuk açıcı.
Ha?
Daha ilgi çekici bir şey.
Mağara metaforu ilgi çekici değil mi?
Kısmen.
Arkadaşlar, yaptığınız iyilikleri niçin yapıyorsunuz? Bunu düşünelim biraz.
Neyse, sorgulamaya.
Bu aralar bunu düşünüyorum.
Ya.
Evet. Yaptığın iyilikleri niçin yapıyorsun?
Benim takipçilerin cevap Allah rızası için.
Tamam, tabii ki de Allah rızası için ama mesela bir iyilik yapıyorsun. Bunu kendini de iyi hissetmek için yapıyorsun.
Temelde bir tatmin duygusu.
Evet, yani başkalarını iyi hissettirmek seni de iyi hissettiriyor bence hani. Tabii ki de Allah rızası için ve aynı zamanda sen bir şey ummadan iyilik yaptığında o iyilik sana dönüyor da.
Bence de. Evet.
Hani bu bir bakıma evet, kendi iyiliğin için yapıyorsun aslında.
Be- hep bir beklenti var o zaman diyebiliriz. Mantıklı.
O yüzden bilmiyorum ama mesela Bazen şey oluyor. Hani iyilik yapıyoruz, bir şey karşılık beklemiyorsun ama günün sonunda yine mutsuz oluyorsun. Ben kendimde öyle düşünüyorum.
Nasıl yani?
Hani iyilik yaptığım için iyi olmamı beklemiyorum ama yine de bazı geceler kafamı koyduğumda mutsuz oluyorum.
Ha.
Ben diyorum ki tamam, mutlak mutluluk yok ama niye mutlu olmuyorsun?
İyilik yaptığın gün mutsuz olduğunda mı bunu sorguluyorsun?
Hayır, iyilik yaptığım gün değil, genel.
Ha.
Hani sanki bir yerde bir şeyler eksik gibi geliyor. Öyle bu aralar bunu düşünüyorum.
Ben Merve bir mürşide <laughs> yönlendireceğim. Bir istihare yapalım hocam.
Mutlak mutluluk.
Onu da editleyeceğim zaten de. Yarışma varmış dediler.
Devam sınıfı olmuş doksan dört falan.
Geldik. Ben ne diyorum?
Çok güzel içtik. Yarışmaya geldik. Keşke kazanan, finale kalan sınıflardan biz de olsaydık ama olsun. Rüveyda bizim gururumuz.
Senin yanına geliyorum.
Şu an şu an Rüveyda bizi umursamasın. Ben de çektim o yüzden ağzımı soktu. Es
Sizce kim kazandı? Bence. Sizce kim kazandı?
Ben. Ben C altı kazandım.
إذا الدرجات، إسماعيل أنت معي؟ خليك معي.
Poz ver, poz ver.
يتسول فأعطيته عشرة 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 لا أعرف ليرات
Arkadaşlar ben bugün bir yere gitmem.
Kanka kombin çok güzel,
Hayır ben
عطفا عطف عطف.
gitmelisin.
okeylemedim.
اختر الجواب الصحيح
Kombin çok güzel, gitmelisin.
Hayır ben okeylemedim.
وستون.
Kartı e, iptal ettireceği için harcama yapmıyorum.
Evet, karar verdik. Beşiktaş'a gidelim diye yalvarmıştım ama Meksika e, restoranına gitmek daha mantıklı geldi.
Aynen bizim okul kartı gibi.
Güzel değil.
Onlarınki de
Abi.
Kalanımız ve bunun adı neydi?
Nacho.
Nachomuz.
Hadi.
Deneyelim.
Öyle bir özellik kullanmadım ki. Sen de tadına bakmak ister misin?
çok şekerliymiş.
Denemek istemiyorum. Kahvelerimizi iç hoş ki.
Hadi hemen bizim çekmemiz lazım.
Her çarşamba katıldığımız bir eğitim var. Derse gidiyoruz. Hayırlı sabahlar. Bugünkü kombinimi çok beğendim. Ne? Ne yaptığımı hiç, hiç sorgulamıyorum artık. Sorguluyorum da neyse önemli değil. Okula geldik, yemek yedik. Şimdi biraz çok az bir şey çalışacağım. Sonra arkadaşımla kütüphaneye randevu aldık. Direkt oraya geçeceğim. Yani aslında yemek yemeye geldim. Öyle.
Çok güzel, çabuk airdrop'tan at bana bunu. <laughs> Biz nasıl insanlarız ya? Ay düşün. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bu hafta sürekli videoya şöyle başladım. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Demek ki nasılsınımın sorulmasına ihtiyacım varsa, demek ki öyle bir dönemdeysem. Ben soruyorum ki siz sorun.
Ay bir şey, şu ev çok güzel Büşra.
Evet. Açıklama yapıyorum, bir dakika.
O sesimiz gidiyor mu oraya?
Şimdi, evet tabii ki.
Ay gitmiyor.
Şimdi çiçek aldık. Bir tane ablamızı ziyarete gidiyoruz. Hasta ziyaretine. Aile dostumuza gidiyoruz. Aa, bir yedik de aile dostumuz var işte arkadaşlar.
Çiçekleri gösterelim.
Çiçek aldık bakın.
Şu. Dur şöyle göstereyim ben. Şöyle. Bu da benim.
Onu da illa göstereceğim. Öyle. Orada açarız. Hadi bay.
Gün koyabildim, anladın mı?
Uyandık, okula geldik. Şimdi kulüp toplantımız var. Hazırlık yapıyoruz. Kızlarla. Şen kızlar. Kızlarla. Hiç etki...
Bir saat öncesinden bunları koymuş. Aynen.
İşte kıymet bilir misiniz?
Aynen. Şaka yapıyorum sanki.
Gerçekten kulüp başkanı ve başkan yardımcısının böylesi evden yemek getirmişler.
Yani İstanbullusunu bulacaksınız arkadaşlar. Ay kanki buna bir tane oldu.
İstiyor musun sen?
Şarjım kaç oldu?
Benim
Sanırım hiçbir yerde... Hoş geldiniz.
Şu an çıkartmaya çalıştım.
Zaten herkes
Ben zaten şey yönetim kurulu
Çünkü hiçbir şey çıkmadı yani, bomboş.
Ben şey yapmıştı.
Süper.
Bakıyorum. Aynen.
طبعا نحبكم.
Yok diyecek misiniz, sevmiyorum. Bu vlogun sonu böyle sohbetli bir vlog olsun istedim. Bugün biraz konuşalım. Ne konuşalım? Böyle diyorsunuz ya mesela işte daha uzun vloglar olsun falan. Ben aslında böyle konuşabilirim kamera karşısında ve fikirlerimi, o an aklıma ne geldiyse anlatabilirim. Ama şey oluyor, bir konu hakkında ya da gündeme dair de konuşabilirim. Ne bileyim, e, tarih konuşabilirim, siyaset konuşabilirim, din konuşabilirim. Okey hepsi. Ya kendi bilgi seviyem dahilinde. Ama şöyle oluyor. Bu konuda ne düşündüğümü neden öğrensinler ki? Yani bu konuda ne düşündüğümle neden ilgilensinler ki falan gibi düşün hissediyorum. Bu beni biraz e, vloglarda konuşma konusunda tutuyor aslında. Bu sefer de şey oluyor, tamamen sanatsal bir, e, nasıl desem, çok akış, çok hani manzara falan okey güzel ama vlog bence sadece bundan ibaret olmamalı. Geçenki vlogumu mesela hazırlarken bir baktım çok az konuşmuşum. Biraz zaten kısa bir vlog oldu, hastaydım falan. Ama şey olabilirdi, hani karışık aralarda konuştum. Bundan sonra sizce böyle mi olmalı, ben böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Tamam şey, normal videolar tamam olacak. Biraz da konuşma olsun istiyorum. Ama siz şöyle mi düşünüyorsunuz? Bu konu hakkında ne düşündüğünü neden bilelim ki diye mi düşünüyorsunuz, yoksa fikrimi belirtmem gerektiğini? Bu herhangi bir konuda, genel konularda. O an aklıma ne geldiyse vesaire. Ya da hayatım hakkında olabilir. Konuşmalı mıyım kamera karşısında ya konuşabiliyor muyum onu bilmiyorum ama elimden geldiğince konuşmaya çalışıyorum. Ne diyecektim? Bir de bir şeyden çıktı. Şundan bahsetmek istiyorum biraz. Bu, e, bu ay bir eğitime katıldım. Tam eğitim diyebilir miyiz bilmiyorum. Bir tane eğit-, e, gençlik merkezinde bir aylık bir eğitimdi, bir psikoloji eğitimi. Dört hafta işte. Her hafta farklı bir psikolog gelip bize belli bir konuda, sanırım genel olarak duygularla alakalı bir eğitim. Güzeldi. Üç hafta katıldım. İnşallah haftaya son eğitim olacak, son seminer olacak. Orada, e, bir psikolog, işte psikoloğun bir tanesine bir soru sordum. Bana bir tane kitap önerdi. Bir kişisel gelişim ve psikoloji, tam nasıl tarif edeceğim bilmiyorum. Ama güzel bir kitap. Onu okuyorum. Şu an şunu hissediyorum. Hmm, beni bazı şeylerle yüzleşmek zorunda bırakıyor ve ben yüzleşmeye hazır değilmişim sanırım. Biraz kötü hissettiriyor. Çünkü yüzleşmek değişmenin ilk adımı ve ben aslında o adımı atmakta biraz direniyorum. Çünkü fark et, aslında fark ediyorum biliyor musunuz? Nasıl desem? Kendimde o problemi fark ediyorum. Sebeplerini de az çok kestirebiliyorum ama üzerinde düşünmek istemiyorum ve kaçıyorum. Bu kitap beni biraz bu problemlerle yüzleştirdi. Eğer sabredip devam edebilirsem orada ilk önce problemi sunuyor. Sonra neden olduğunu vesaire konuşup sonrasında da çözüm önerilerinde bulunuyor.
Çözüm önerilerini uygular mıyım bilmiyorum. Çünkü yüzleşmek bile çok zorken o problemlerle. Bilmiyorum. Böyle bu kitabı biraz anlatmak istedim. Kitabın adını söyleyeyim. <laughs> İlk önce onu söylemem gerekiyordu. E, Hayatı Yeniden Keşfedin kitabın adı. İşte böyle şemalar var. E, benim neredeyse... <laughs> Neyse bunu söylemeyeceğim. Genel olarak çok ım, sistematik ilerleyen bir kitap. O yüzden beğendim. Şu an ilgi çekici ve güzel ilerliyor. Tek sorun kendimle yüzleştiriyor olması. Öyle. Kitap bittikten sonra kitap hakkında yorum yapacağım. Bir de ben bu kanal sadece şey olsun istemiyorum. Gezdim, gördüm, ne bileyim, yediğim, tattığım vesaire şeyler olsun istemiyorum. Okuduğum kitaplardan da bahsedeyim, izlediğim belgesellerden de, katıldığım eğitimlerden de bahsedeyim. Hem belki şey, tamam kanaat önderi değilim ama siz de belki böyle bir arayıştasınızdır ve denk gelir işte. Siz de katılırsınız, okursunuz, ne bileyim izlersiniz, dinlersiniz vesaire. Öyle. Geçenki vlogdaki o şiirli yeri çok beğendim bu arada. Bunu akşam Twitter'a atacağım. Konuşmak çok zevkli YouTube'da. Şöyle, seni birilerinin dinlediğini biliyorsun ama şey, bir yandan da dinlemiyormuşsun gibi geliyor. Şöyle aslında açıklayayım biraz daha. Mesela Twitter'da ben tweet atarken genelde şöyle hissediyorum. Sanki bu tweet'i uzay boşluğuna gönderiyormuşum gibi. O an onu paylaşmanın verdiği bir iyi hisset, yani e, nasıl desem, o paylaşımcılığın verdiği bir iyi his var. Bunun yanında sanki kimse görmüyormuş gibi falan geliyor çoğunlukla. O yüzden böyle bazen saçma sapan tweetler falan atabiliyorum. İnsanın da o ayrı. Neyse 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 bunu, bunu kesebilirim. Sonrasında hmm, ne diyecektim? Mesela gerçek hayatta biri Twitter hesabımla veya tweetimle ilgili bir şey dediğinde şey oluyor. Ben onu uzay boşluğuna yolladığımı düşünüyorum falan oluyorum. Çok saçma olabilir ama hissel olarak öyle. Biliyorum birilerinin gördüğünü ama sanki insanların çok da umurunda değil gibi geliyor bana. Neyse bu konuyu geçelim. YouTube'da da aynı şey geçerli benim için. Burada mesela konuşuyorum ya. Şey diyorum, kim izleyecek? Şu, izlediğinizi biliyorum. Mesela bir videomu ne bileyim iki bin kişi izledi ya. Orada o konuşmayı belki dinlemiştir, belki dinlememiştir. İlla ki bir şekilde haberi ol. Ne anlatıyorum şu an? Hiç bilmiyorum. Çok kaynadı konu. Ne diyeceğimi unuttum. Haftaya sınavlar var. Sonrasında bayrama gider miyim memlekete? Büyük ihtimalle giderim. Haziran sonunda da yaz tatili için döneceğim inşallah. Onun öncesinde ya böyle olunca çok şey hissediyorum. Üzülüyorum, İstanbul'dan ayrıldım her zaman. Üç yıldır hep aynı şey. Hep üzülüyorum. İstanbul'u çok benimsiyorum. Umarım Allah'ım inşallah burada bir ev nasip eder ve burada bir düzen nasip eder. Ben burada yaşarım hayatımın geri kalanında. İnşallah.
Seviyorum, güzel bir şehir. Gerçek evim sanki burasıymış gibi. Öyle. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bilmiyorum ama neyse.
Çok tatlı.
Çok görünmüyor olabilir.
Malum kafeye girelim. Şimdi fincan yemeklerimizi puanlıyor.
Evet, yemekler çok lezzetliydi. Puanım on üzerinden yedi. Çok farklı lezzetler yoktu. Bence güzeldi ama böyle çok da farklı değildi. <laughs> Börek güzeldi. Kıymalı böreği, böreği daha çok beğendim.
Ben de böyle açıklayayım.
Uygur mantısı da güzel ama böyle çok ağır mantı yiyeyim deyip böyle gelmiyorum açıkçası. Çok güzel. İnsanlar garip garip bakıyor.
Boş ver.
Ya az önce çok güzel yakaladım. Bir daha yakalamam lazım.
Şurası ya Süleymaniye ya Şehzade arkadaşlar. Şurası Ayasofya. Dönüyoruz böyle. Galata arkada Çamlıca. Yavuz Selim'in manzara gerçekten. Şaka mı? Şaka mı? Oha, telefon çok iyi görünüyor. İşte. Ay kaydım. Şimdi bana kaydım. Overthinking nasıl geçti?
Uçun.
Akşam gidiyoruz.
İkinci kata mı çıkıyoruz? Yoksa birinci kata vermesiniz vermişti.